Evet, demiş ki x kare eksi m eksi 3x artı 2m eşittir 0 denkleminin kökleri eksi 1 eksi 2 olsun. Kareleri toplamı nedir? Kare toplamı nedir? X1'in karesi artı x2'nin karesi. Nasıl olur çarpan elmadan? Toplamının karesinden değil mi? 2 eksi 2x1 x dememiz lazım ki x1 kare x2 kare olur. Artı 2x1 x2 çıkarttığımızda buluruz. Yazalım. Nedir kökler toplamı? Eksi r bölü a'ydı. M eksi 3'tür. Bunun karesi. Kökler çarpımı neydi? C bölü a'ydı. 2m bölü 1. Bu da 2m'dir. Ne yaptı? Şunu açarsak m kare eksi 6m 4m de buradan 10m artı 9. Ne diyor? Şu ifadenin alabileceği en küçük değer. Hani ister T, R virgül K'nın tepe noktası vardı. Orayı sorar. Biz konumuz türev olsun. Türevden yapacağız. Türevini alıyoruz. 0 eşiteceğiz. Minimum yapan m değerini bulacağız. <clears throat> Türevini alsam ben ne olur? 2m eksi <clears throat> 10 yapar. 0 eşitliyorum. 2m eşittir 10. M eşittir ne olur? 5. Yani m yerine ben 5 değerini verdiğimde bu en küçük değerini alacakmış. M yerine 5 yazarsak 5'in karesi eksi 10 tane 5. Doğru değil mi? Ha, doğru. Artı 9. Ne oldu? 25 eksi 50 artı 9. Eksi 25 9 daha eksi 16. Doğru cevabımız hangisiymiş? B şıkkı olur.